Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Hotwheels aldım. Benim bir Hotwheels koleksiyonum var. Onlara araç eklemek istedim ve aldım. Ee, kusura bakmayın, uzun zamandır video yoktu. Video konsepti yoktu. Bir de derslerden yoğunlaşmıştım. O yüzden çekemedim. Kusura bakmayın. Ama şimdi Hotwheels çekiyorum. Bu arada ben Hotwheels videoları da gelecek. Alıyorum. Evet, o zaman başlayalım. Bir dakika. <laughs> üç, iki. Bu arada arkadaşlar ellerim kusura bakmayın. Ee, biliyorsunuz ki malum koronavirüs var. Ellerimi biraz fazla yıkadığım için e, sorun oluyor. Bir dakika. Tamam. Aa, bir dakika, ne oldu ya? Heh. Evet arkadaşlar. Açıyoruz ilk kutumuzu. Kameraya bakmaktan açılmıyor ki. Bir dakika. Neyse, siz de açılışını izleyin be. Bu arada lisansı var. Lisans şuradan görebiliriz. Pek bağırmıyorum. Saat biraz dokuz da. Neyse, ben ayarlarım editten sesi. Evet, ilk aracımız doksan dokuz Ford neydi? Unuttum ya. doksan dokuz Ford yüz elli S V. Abi niye okuyamadım? S V L Lightning. Kusura bakmayın, okuyamadım. Ee, ön far detayları var. Arka far detayları da var. Bu yüzden aldım. Rengi de böyle metalik bir şey. Metalik arası. Altın metal. Altın e, metaliği arası gri ve altın arası bir şey oluşmuş. Rengini de sevdim. Ee, ön arka far detayları çok güzel. Yani var. Tekerleri güzel. Yani sevdim bu arabayı. Öbür aracımıza geçelim hemen. Bu yüzden aldım. Hadi, hadi bakalım. Evet, bu aracı da severek aldım. Biraz markalı biriktiriyorum. Yani markalı alıyorum şu an koleksiyonuma. Çünkü e, yani çok fantastik aracım var. Küçükken hep fantastik alırdım. Artık markalı alıyorum. Aa, bakın bunda lisans var. Şöyle göstereyim. Evet.
Ee, aracımız doksan altı Chevy Impala S S Time. Ee, bunun arka far detayı yok, ön far detayı var. Aslında bir araç daha beğenmiştim ama o araçta pek detay olmadığı için almak istemedim. Lastikleri güzel. Lastik detayı işte deniyordu ona galiba. Ee, aracın siyahlığı fena değil. Yani fena değil, güzel. Evet arkadaşlar, biliyorum videolarım biraz kısa oluyor. Ee, kusura bakmayın. Hemen altlarını da göstereceğim. Kapatacağım. Hemen şöyle. Bu da böyle arkadaşlar. Odakladı. Evet. Dondurup bakabilirsiniz. Lisanslarını yeniden gösteriyorum. Neden lisansını gösteriyorum derseniz görün diye. Burada lisansı oluyor her zaman. Her zaman demeyeyim. Markalı araçlarda olur. Yani olması lazım Hot Wheels aldıysanız. Matchbox'la, yani Matchbox mı bilmiyorum. Ona pek ilgim yok ama alabilirim, bilmiyorum. Onlar da fena değil. E, Hot Wheels biriktirenler Matchbox da alıyor. Hatta ben bazı böyle Hot Wheels videoları izliyorum. Çok sevdiğim bir kanal var. Reklam olmasın diye söylemeyeceğim. Ee, ve o şeyi çok seviyorum. Bu yüzden şöyle göstereyim. Zoomlayıp. Böyle bir araç. Yani ışığı açınca en ufak tozuna kadar gösteriyor. Biraz videoyu uzatmak için arkadaşlar. Çünkü size de güzel uzun videolar çekmek istiyorum. Madem çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Ee, öbür videom ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. En yakın zamanda getirmeye çalışacağım. Video konsepti bulmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.